Kumarbazlar elektrik panosunu bile kapıya çevirmişti. Ancak ekipleri ne demir kapılar ne de koca kilitler durdurabildi. Koçbaşıyla kırılan duvarlardan içeri girdiler. İzmir'deki dev kumar operasyonunda 220 kişiye 1 milyon 57 bin liralık ceza kesildi.
Devam et, bunu içeri sokun arkadaşlar.
Demir kapılar açıldı, duvarlar kırıldı. Herkes saklanacak delik aradı. Bulamayanlardan biri de sökülmüş kapıyı kendine kalkan yaptı.
Hiç gözükmüyorum ama. Gel.
İzmir'de ekipler HES koduyla giriş yapıldığı iddia edilen 3 kumarhaneyi bastı. İlkine uzaktan bakan depo sanırdı. İşletme sahibi kilidi güçlendirmişti. Demir kapı koçbaşıyla bile kırılmadı. Ekipler başka bir yol aradı. Girdikleri yer onlara göre Şampiyonlar Ligi'ydi. Şampiyonları da içerideydi.
Evet, koridor oluştur.
Çıkar o topu.
Çek, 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 çek.
Bu kumarhanede de ekipler gelene kadar keyifler yerindeydi.
Bir dakika dur, tamam, gir, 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 gir. Gir, sırayla, yavaş yavaş. Dikkatli bir şekilde.
İçeridekiler işini orada da sağlama almıştı. Burası da 5 katlı bir apartmanın 4. katı. Demir kapının ardından bu kez elektrik panosu çıktı. Ekipler panoyu dikkatlice kırdı.
Elektriğe vurma. Tamam. Çık! Oradalar.
İçerisi hınca hınç doluydu. 3 operasyonda 220 kişiye 1 milyon 57 bin lira rekor ceza yazıldı. Aynı saatlerde Kırıkkale'de de denetim vardı.
Kimliklerinizi hazırlayın.
İçlerinden biri söktüğü mutfak kapısıyla birlikte buzdolabının yanındaki duvara gitti. Kendini güya kamufle etti. Görünmez olmaya çalıştı ama yaptığı şey sadece komikti.
Hiç gözükmüyorum ama. Gel.
İstanbul Esenyurt'ta da tekel bayi baskını vardı.
Kapıyı açar mısın? Alo.
Abi içeride kimse yok.
Yalanı 2 saniye sonra ortaya çıktı. Ekipler içeride gizlice alkol aldığı tespit edilen 10 kişiye ceza yazdı.